Sizlere şu an seslendiğim nokta Sultanahmet Hazretleri'nin mübarek türbesi. Peygamber Efendimiz'e aşık olan bu mübarek insan çok güzel bir şiirle başlıyoruz bu anlatıma. Nola tacum gibi başımda götürsem daim kademi resmini ol Hazreti Şahı Resul'ün. Gül gülzar-ı nübüvvet o kadem sahibidir. Ahmet'a durma yüzün sür kademine o gülün. Peygamber Efendimizin mübarek ayak izi için yazdığı enfes bir şiirdi. Ve türbeye giriyoruz. Sultanahmet Han Hazretleri iki evladıyla birlikte bu türbede metfun bulunmaktadır. Dünyadan perdelendikten sonra ortada Sultanahmet Han Hazretleri, sağında Genç Osman Hazretleri ve solunda da Sultan dördüncü Murat Han Hazretleri bulunmaktadır. Sultan Ahmet Han Hazretleri'nin burada diğer evlatları ve akrabaları, çocukları, kızları bulunmaktadır. Sultan Ahmet Han Hazretlerimiz on dördüncü Osmanlı Sultanı, on dört yıl padişahlık yapmış, on dört yaşında padişah olmuş mübarek bir sultandır ve Sultanahmet Camii'ni yaptıran ve Şeyh Aziz Mahmud Hazretleri'nin de müridi olan, aynı zamanda buradaki iki evladı da onun müridi olan sultanlarımızdır. Sultan Ahmet Han Hazretleri çok dindar bir padişahtı. Hayatı gerçekten büyük mücadelelerle geçti. Evlatlarından Genç Osman Hazretleri Yedikule zindanlarında şehit edilmiş. Diğer evladı olan Sultan dördüncü Murat Han Hazretleri ise Bağdat'ı yeniden Osmanlı topraklarına katmış, Erivan'ı, Ermenistan'ın başkentini Osmanlı topraklarına katmış büyük mücahit sultanlarımızdandı. Sultan Ahmet Han Hazretleri'nin türbesinin üstünde de enfes süslemeler bulunmakta ve çok güzel çini örnekleri burada bulunmaktadır. Sultan Ahmet Han Hazretleri gerçekten bizlere örnek olan, bizlere ışık saçan büyük sultanlarımızdandır. Bu su üç sultanımız da aynı zamanda İslam halifesidir. Yani aynı zamanda bütün Müslümanların da lideri konumundadır. Allah şefaatlerine nail eylesin. Allah onların gittiği pak yoldan bizlerin de gitmesini, bizlerin de onların yolunda ilerlemesini Rabbim nasip eylesin.